Ben gördüğümde de inanamadığım bir şey göstereceğim. Lütfen çalmayın. Ee, şimdi size göstereceğim şey belki inanamayacaksınız. Belki yok ya bu sahtedir diyeceksiniz ama doğru. Ben de diğer şeyden yaptım. Yıkımlar değil arkadaşlar. Yıkıklar diye bir kulüp yapıyorsunuz. E, yok kulüp yapmıyorsunuz da yıkıklar diye böyle şey yapıyorsunuz. Sonra hemen şuradan bir emoji olarak bunu koyuyorsunuz. Sonra gördüğümüz sonra gördüğünüz şeye inanamayacaksınız. Hemen bakalım. Alta doğru iniyorsunuz, iniyorsunuz ve şurada on sekizde olan bir şey var. Gördüğünüz gibi bak şuradaki kulüpten bahsediyorum. O bak sonuçta ama bakın hepsi otuz üyeliğe kadar sadece geçerli ama bunda kırk bir üyelik var. Bu nasıl olabiliyor hiç bilmiyorum ama ben de yap ben de baktığımda şaşırdım. Yani bu nasıl olabilir dedim ama bilmiyorum. Ee, Supercell'in bir hatası mı? İstiyorsan hatta kulübe de bakalım. Evet. kırk bir tane üye var arkadaşlar içinde. Bakıyoruz. İşte bakın. Tam tamına kırk bir tane üye var. Bakın. Sahte değil. Vallahi ben uydurmuyorum arkadaşlar. Bakın. Bu nasıl olabiliyor hala anlamadım. Herhalde Supercell'in bir hatası oldu. Yoksa böyle bir şey kesinlikle olmaz. Bakın çünkü diğerleri sadece buraya kadar gördüğünüz kadar gördüğünüz kadarıyla sadece otuz üyeye kadar geçerli. Bildiğiniz gibi daha otuz üyelikten sonra daha bir şeye giremiyorsunuz. Yani yeni güncellemeden sonra öyle oldu. Ama bu nasıl oldu? Yani onu bunun sırrını hala çözemedim ama e, eğer yorumlarınızda e, hani fikirleriniz varsa bana yorumlardan ulaşın. Bir de bir Instagram açacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Ben zaten e, bilmem belki şey yapabilirim, yayınlarım. Neyse, sizi seviyorum. Bay bay. Ve böyle detay videoların gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın.